Arkadaşlar abişim beni isteyerek öldürmedi bunu biliyorum. Abişimi kötü ilayda paketlemiş yani dondurmuş. Şuna bakın ya hareket bile edemiyor yavrucak yazık Arkadaşlar ne olur abişimi kurtarmamı ve bu ilayda yenmemi istiyorsanız kötü ilayda kanala abone olup video like atın yani. Gerçekten buna çok ihtiyacım var ne olur yardım edin. Hayır onlar kanala abone olacaklar. Baktığına diğer YouTube'un ailesine hepsi kanala abone oluyor video like atıyor. Style ailesi bitiyor herke. Bu şehir benim olacak. Hua hua hua. Hayır, olmayacak. Style ailesi için. Önceki videoda. Gitme Efe Berk'i! öldür. Hadi. Abişime bir şey oldu. <laughs> ah, ah, abiş gelme. Abiş de olur. Ah, abiş o öldürücü tıka istemin olur yapma. <laughs> Arkadaşlar. öldür yap. Ah! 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 ah. Arkadaşlar nereye geldim? Burası neresi böyle? Cehennemde miyim yoksa cennette miyim? Belli değil. Her yer artık her yer dumanlar ve burası çok sıcak. Ah, oh. ah oh, karşımda Jerry var. Oh, sen de kimsin? Yani Jerry'sin de. Sen beni niye buraya getirdin? Yani ben Efe, neredeyim? Ben Jerry. Memnun oldum bu arada. Ben de Seni buradan kurtarmaya geldim. Seni buradan kurtarmaya mı geldin? Nasıl kurtaracak mısın? Ben ölmedim mi? Öldün. Efe ben ve Efe Berkes Talalesi seni çok seviyor. Sana tek özel gücümü kullanıp Hayata geri döndüreceğim. Ama tek bir şartım var. Bundan sonra daha güçlü olmalısın. Çocukluk devri bitti Efe. Kendine gel. Baya kalk. İyi ilahi değil. tutuyorlar. İlaydi Kurtar ve ona olan bitenleri anlat. Çabuk. Ben gidiyorum. Bay bay. Tamam tamam. Aa, arkadaşlar bir şey oluyor. Ah. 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 Ah her yerim acıyor. Lan. Lan ben neredeyim? Burası neresi? Mezarlık mı? Arkadaşlar. Allah. Of buradan çıkmam lazım. Ama ah, ah. şu blokları alalım. Ah, çıkamıyorum yine de. Ah, şurayı da kırmamız lazım arkadaşlar. Ya da burayı da kırın. Ama ben ölmedim. Ama öldüm işte de. Hala hayattayım. Efe Berke 18 12 2021 Arkadaşlar ya of. Neyse ki hala yaşıyorum. Şimdi bana ne demişti? Jerry ilayda git kurtar demişti. İlayda kale dedi. Ben de ileride kareden kurtarmaya gidiyorum arkadaşlar ama umarım muhafızlar falan yoktur yani. Varsa da şu an aşırı kendimi güçsüz hissediyorum. Ayağa kalktım ama güçlerim sanırım yok mu oldu ne olur bilmiyorum ki. Of ya. Neyse gidelim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki abişim beni öldürdü ve bunu neden yaptı hiç bilmiyorum yani. Gerçekten moralim aşırı bozuk. Çünkü hayatta en güvendiğiniz insan abinizdir. Abiniz sizi öldürdü yani. Bilmiyorum İlayda değişik şeyler olmuştu. Ondan sonra ne olduysa oldu. Ah! İlayda! İlayda! Abicim kalk! Kalk! Ah! Abi sonunda beni buldunuz. Yardım et çöz beni. Ah! İlayda çabuk buradan çıkmalıyız. Burada güvenlik güvenlik bulamadım ama hemen acil kaçmalıyız buradan abicim. Abi, de... Kaç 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 kaç. Abi koş, koş koş eve gidelim. Hadi hayır, eve, hayır, hadi. hayır dur. Eve gidemeyiz İlayda. Kendine gel. Niye abiş? Ne oldu? Evimizde bir şey mi oldu? Gel her şeyi sana anlatacağım. İlayda ben aslında ölmüştüm. Hani şimdi bunlar ne? sana aşırı garip gelecek. Beni Kaan abişim yani Kaan Sayla beni öldürdü. Abişimiz. Kaan abişim seni niye öldürdü abiş? İşte ben de bunun sorusunun cevabını çok merak ediyorum İlayda. Gerçekten yani ölmüştüm tamam mı? Beni İlayda'yla geldi, İlayda böyle yap yap bir şeyler dedi ama bir dakika. O ben değildim ki. E peki o kimdi? O benim kötü gizimdi abiş anlamadınız mı? Saçları farklı renkte, gözleri farklı renkte. Ya bilmiyorum lens taktım dedi, kırmızıya boyattım saçlarımı dedi. Of İlayda neyse ya. şimdi bunları konuşmanın vakti değil önemli olan söylüyorum yani abişim beni öldürdü o zaman sanırım kötü İlayda ona emir verdi yani evet abi çünkü ben burada beni buraya sokmuştu. İlayda benim güçlerim bitti abicim şu an güçlerim yok ne yapacağım? nasıl yok, yok ya bilmiyorum ne oldu artık? Önce bütün güçlerim gitti yani artık style gücünü taşımıyorum sanırım bilmiyorum gerçekten her şey kafam çok karışık peki İlayda şimdi ne yapacağız yani kötü Gizem Nasıl geldi peki sana ne yaptı bir anlat bakalım ne oldu da geldin buraya Abiş bir an geldi böyle karşıma farklı bir şeyle böyle senin şeyinde böyle Bana mı Aynen öyle abiş sonra efe abi sana ne dedim sesi bir tuhaf ilk başta anladım Sonra efe abiş dedim İlayda al bu elmayı iç falan e pardon al şunu iç dedi İçtim onu bir şey oldu gözüm açtığımda ise kalede ellerim kollarım bağlıydı ve kim sesimi duymuyordu abi şu Saatler günler de oradaydım. <laughs> ya ileride ben de işte ölmüştüm. Sonra bana Jerry geldi. Jerry dedi ki, "Eferkar ailesinin sana ihtiyacı var." dedi. Kaldırdı beni yani. Sen savaşsan savaşsan savaşırsın ama ikisini savaşamazsın. Hele hele abişim bizden daha güçlü yani. Biz ancak ikimiz olduğumuzda abişimin gücüne erişebiliriz yani. Bilmiyorum. Of ya keşke böyle bir şey olsa. Babamız gelse her şeyi bir on derse. Of. Aa ileride benim güçlerim gitti ama hala tacım elinde. Bir dakika. Yani? Tacımı takarsam güçlerimi geri alırım. Oo. Aynen öyle. O, o zaman takıyorum ileride. Abi sak. Ama biraz uzakta tak. Ah. Bunun hepsinin bedelini ödeteceğim o kötü ikisi. <laughs> Sayla gücü. Ah. <Aa>! <laughs> İlayda. Abi işte oldu bütün güçlerime eriştim. Artık bu savaşı kazanmamız için hiçbir neden yok. Kazanacağız. Alacağız. İlayda ah, artık gidelim. Bu şehirdeki bütün kötü insanları öldürmemiz lazım. Şehirdeki bütün herkesi hükmediyorlar şu an. Şehrimizi kurtarmamız lazım. Abişimle gerekirse savaşacağız. Çünkü abişim şu an büyüsünün etkisi altında yani. O büyüden kurtarmamı, kurtarmalıyız onu. Belki de abişimi direkt boyutmuştur. Çünkü hala içinde bir strateji gücü var. Ve hala onun büyüsü altından çıkabilir diye. Of ya neyse gel bakalım İlayda. Acaba bunlar nerededir? Gelin bakalım. Bunlar nereye toplamış olabilir İlayda şehirdeki insanları? Ben Bensinçler hala orada duruyor. Bence Hepsi bizim evde çünkü Ne yaptı Kaan abişimi? Seni öldürttü artık style evi oldu. Evet doğru. O zaman gidelim İlayda ve Savaşmaya hazır olalım. Ama ilk önce büyücüye gitmemiz lazım. Çünkü büyücüye gitmezsek oradan hiç eşya meşe alamayız. Yani şu an ne kadar tüm güçlerime erişmiş olsam da güçlerimi aldığıma dair bir şey yok yani şu an. Çünkü hiçbir alet ekipmanım yok. Al büyücü orada. Büyücü büyücü bana acilen savaşçı aletlerimi geri vermen lazım. Ama bunlar pahalı ve belki haber haberin olsun o kadar param var mı? Ya cık, büyücü seni atarım şehirden. Tamam tamam al ya al veriyorum al ya valla yeter ya bıktık ya bıktık tamam. ya Ah oh. İlayda Bu sana kılıçla şey yolda. falan Bak şimdi Al bakalım abicim Abi ben savaşamam ki Niye İlayda? Abi hani kötü gizim benim her şeyimi meleğe geçirdi ya o ölmeden ben eski yani İlayda ol olamam ki Her tamam. şeyim şu an onda Yine de sen bunları al yani savun kendini. En azından sana gelemez zaten. Yani. normal bir insan nasıl savunsa tık tık yapacaksın vuracaksın işte. Tamamdır abiş. Neyse ilayda eve doğru gidelim. Lan! Bunlar kötü ilayda'nın askerleri. yani geç içeri. Hadi yaparsın. Arkadaşlar. Başlayalım bakalım saldırmaya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Siz şehrimizi ele mi geçireceksiniz ha? Hiçbir şey yapamazsınız. Hiçbir şey yapamazsınız. Bu şehir asla biz kazanırız. Asla. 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 Öl artık. Öyle ki seni. Al bakalım. Tam bu öldürdük arkadaşlar. Al sana. Al sana. Al sana. İleride gir içeri kapat kapıyı. Lan oğlum siz kimsiniz ha? Siz kimsiniz? Benim şehrimde benim askerlerimi herkesi öldürüp buraya hükmedeceğini mi sanıyorsunuz? Aa. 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 Hop. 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 Hadi abi şaparsın. Şey bu da gitti bu da gitti lan oğlum bimden ne istiyorsun lan bimi e de ileride bunlar bütün şehirdeki merkezleri şeyleri hükmediyorlar. Hepsine kötü şey koymuş başına. Lan oğlum Oha bir de nasıl? Az kuramaları öldürmüş Ali Koş Aa. koş. Lan ölsene artık lan ölsene hain seni hain. <laughs> lan kuramalar ölmüş. Hem de iskeletler ne kadar yemişler. Ay, ayıp lan ayıp lan adamın etinden Allah lan etinden korkanın. Allah Allah. Oğlum insan mısınız lan siz? Siz nesiniz? Caniler. İnsan bari öldürdüğünüz etini ne yiyorsunuz? Bari bir gömseydiniz adamları. Ulan... Abi bunlar vampir vampir. Bunlar vampir kesin abi. Şuna baksana. Şuna bak. İyi tipçiyiz. Al sana. Şey Aa, ya ileride sen de bütün güçlerini kaybettin. Hadi abi, abi şey yaparsın diyorsun. Allah Allah ya. Abi. Oğlum sen eşek sposa, eşek sıpasağı sıpasa, eşşoğlu beş kulak. Oh, oh. Bu da gitti bu da gitti. İleride koş belediye başkanını almış olmasınlar. <laughs> Arkadaşlar koşalım hemen. Bir daha daha belediye başkanı öldürmüşler mi? Lan belediye başkanı nerede? Belediye başkanı Anladım. nerede lan? Belediye başkanı nerede? Belediye başkanı ne yaptınız o bizim başkanımız. İleride başkanı da esir almışlar herhalde öldüremezler ama başkanı esir almışlar. Aa, oğlum siz ne hain insanlarsınız lan. Sizin ne kötülük yaptık demiş size. İleride koş. İleride koş çabuk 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 çabuk. Arkadaşlar bakalım daha neredeler. Hii, okula basmış olmasınlar. Polis merkezi soru çekilmiş arkadaşlar. Polis merkezinde herhalde korunuyorlar şu an. Polislere bile el koymuş olabilirler. Bakalım neredeler acaba ya. Evimizin önünde iki tane var İlayda. Aa okula bak okulu da almışlar. Lan oğlum bari şu ileride köyüklere zarar vermişler mi? bak bakalım çabuk. Abi oğlum. çöktü lan sağlam sağlam sıkıntı yok. Lan bana sıçak lan bana. Oğlum bana. siz ne kadar kötü insanlarsınız lan. Seni var ya abi, o kote. Abi benim ne oluyor? İleride karışma ileride karışma. İleride savun kendi savun geldim geldim geldim. Lan oğlum bırak lan kardeşimi. Bırak lan. Bırak. Oğlum siz de. Evet çıkar evet azıcık sana vur. Al bakalım. Al Ah oh, çok iyi oldum abi. <laughs> Arkadaşlar. O oh, o oh, Ah, bu da gitti bu önce. da gitti. Oğlum siz çocuklardan, küçük çocuklardan ne istiyorsunuz ha? Kötü insanlar size. Caniler. İleride bunlar harbiden şeytan olabilir abicim. Ah. Abi siz ah. seslenmiyorlar ha şuna baksana. İleride çünkü bunların ağızları yok. Ben ah. artık, evet. Konuşamıyorlar bunlar ah. de Sadece beynin içine girebiliyorlar. Ama bizim özel güçlerimiz olduğu için beynimizin içine giremiyorlar. Bakalım daha nerede olabilirler arkadaşlar. Çok bakalım. Bu etrafında var mı buranın? <laughs> tamam en azından... Ağacımızı almamışlar yani. Bu da iyi bilir. Oha benim odamın önünde bile var. Nerede var? Ne istiyorsunuz? İlayda burada hangi insan öldürmüşler acaba? Hayır ya kıyamam. Ağabeymiş bu Mahmut abiye benziyor. Mahmut abi ne kadar zayıflamışsın yazık sana. Ya İlayda adam ölmüş sen hala ne diyorsun? Oğlum sizin evimizi niye istiyorsunuz ha? Elimizden ne istiyorsunuz? İlayda sen ben abicim Aa, vuramıyorum. 5 santim kolundan. Senin için. Evelik ailesi. Star ailesi. Evet Star ailesi Aa! diye de edin. Lan oğlum bırak lan kardeşim. Bırak lan. Gel <laughs> lan. Koş koş Selamun koş. Selamünaleyküm. Aaa. Oğlum <laughs> biz bitmediniz lan. Bitmediniz yeter artık ya. Lan oğlum var ya. Şunu bir havuza atayım ile de. Gir lan havuza. Gir ha havuzda kal sen. Neredesin abicim? Geldim yardıma. Bırak e, lan kardeşim. Bırak lan. Zıple zıple seni döverim ha. Zıple zıple seni döverim ha. Zıpla- Aa ama da vuruyor. Eşşi olmuş lan. Aha ben o ne? Ah! Benim var ya. Ah ah. Ölmüyor lan. Ah. Ah. Bu. Hoppa lan fake. Ya ilerle çıkar. Aa bu, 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 bu. O, bu burada Aynen. durmuş yine. Lan sen. Ah. Hıh. İlerle çık kapıyı kapat da dışarıda görmesin. Seni var ya sonra boğarım ha. Ah. Oh. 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 Hiçbir şey olmasın. Hiçbir şey olmasın. Bu da gitti. İleride. Bırak lan kardeşimi. Bırak lan. Ay <laughs> <laughs> Şapşal. <Pişik. gülüyor> <laughs> <laughs> ya İleride var ya bütün her şey ben üstlenirim. Acaba abişime ne yapmışlardır arkadaşlar. Hiçbir fikrim yok. Lan. lan. Çık adamın ya. önünden. Çık adamın önünden. Çık çık çık. Oh. Oh. Ah! Oh. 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 Acım. Efendim işte oldu. İyi misin? Hocam acı bacak sen hadi. <gülüyor> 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 Oğlum siz ne kadar hain insanlarsınız. Gel de koş evin içine. Koş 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 koş. koş. Abiş. Abiş serbest sol serbest gel. Abiş. Abiş. Abiş serbestsin. Abiş kim sök burada. Ah. Bir şeyler mi oluyor ne oluyor bir sesler geliyor. Arkanıza Abi... bakın. Lan. Oh! Bir ara çabuk kaç. Kaç abicim kaç kaç kaç. Çık, çık. çık abicim çık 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 içeriden. Çık çık Ay, çık, tamam, çık. Tamam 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 tamam. Ok, ben kaçtım Allah'a emanet olun. Oğlum. Bu savaşı yenebileceğine inanıyor musun sen ha? Sen bu savaşı yenebileceğine inanıyor musun? Ne diyorsun Efe Merke? Ben bir erkek. Bazen de kadın olabiliyorum. Bazen de çocuk. Beni yenemezsin. Seni yenebilirim. Çünkü benim arkamda style ailesi var. Benim arkamdaki Allah aile. Allah Allah. Hiçbir şey yapamazlar. Style ailesi hiçbir şey yapamaz bana. Baksana like katıyorlar da kanala abone oluyorlar. Öleceksiniz. Style artık benim. Benim olacak. Hayır senin olmayacak. Çünkü benim arkamdaki style ailesi her zaman bana destek verdi. Bugüne kadar beni hiç yalnız bırakmadılar. Şimdi de bırakmayacaklar. Görürsün kanal abone olup like katıp bana artıran güç verecekler. Ve ekstra gücüm sayesinde seni yok edeceğim sen cidden buna inanıyor musun? Hadi bakalım Star ailesi. Kanala abone olun da videolarımızı da görelim. Hoho ezikler. Lan sen benim aleme ne diyorsun ha? Sen benim ne diyorsun aleme? Aa ah. Oh, ah oh. oh, yakıyor arkadaşlar bu gerçekten çok güçlü. Ama sen beni yenemezsin. Sen beni asla yenemeyeceksin çünkü. Kıh kıh Hayda. İlahi de Ya be ya. Aa. Oh. Alsana oh, lan. Ah. Oh. Ah. Oh. Ah. Oh. Ah. Oh. Aa oh, ilahiden yeniyorum. İleride. <laughs> abi <Abişler>. sen. <laughs> ha söndün abi. Ana buna ne? böyle? Ne oldu bana böyle? Arkadaşlar buna bir şey oluyor. Tövbe estağfurullah. Lan... Abi ruhu. Abi kaç kaç kaç. Ruhu gelecek bir daha kaç. Abi şimdi kurtarmamız lazım. Abi abi şimdi dondurmuş arkadaşlar. Görüyor musunuz? Kıyamam ya abi. Seni kurtarmak için geri geleceğim abi. Söz veriyorum seni kurtaracağım. <laughs> İlayda en azından şuradan kıralım. Kendi kendine erir O soğuktuktan koş. Koş İlayda. <laughs> arkadaşlar <laughs> bir daha doğarsa onu yenebilecek bir gücüm yok. Ona farklı bir şekilde farklı bir kılıçla büyüye gidip onunla konuşmamız lazım. Onu yenmemiz için. Ah sabah oldu. Bir koş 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 koş. <laughs> bir çabuk özel gezi geçitimize girelim. Burası yoktu ya. Neredeydi? Yusuf'ların evinde saklanalım. Koş koş koş. Abi orta bulamaz. Evet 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 evet. evet. Bir şöyle bir mantık var. Eğer kolay yerlere saklanırsan kolay yerlere saklanmayacağını düşündüğü için kolay yerlere bakmaz. Abi ben buraya saklandım. Lan yani ben de buraya saklandım. Arkadaşlar ne olur bize yardım edin yani kanala abone olup video like atın ve sağ soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Alttan da kanala abone olun. Gerçekten sizin desteğinize ihtiyacım var. Şu an yendim ama bir dahaki savaşımda yenemeyebilirim. Sizin gerçekten destekleriniz sayesinde buraya kadar geldik yani. Siz olmasaydınız şu an tacımı takmasaydım eğer şu tacımı bu şekilde güçlü olamayacaktım. Hadi bakalım hepinizi seviyorum hepiniz adını demişsiniz ailem. Görüşmek üzere ve bay bay.